Hepinize tekrardan merhabalar, ben Gökdeniz, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte The Coma iki Vicious Sisters için nasıl Türkçe dil desteği sağlanır, nasıl Türkçe yama indirilip kurulur bunları gösteriyor olacağım. Ve evet, güzel haber, artık e, Coma ikiyi Türkçe oynayabilirsiniz. Aslında bir süredir bu durum böyleydi ancak benim video çekip sizlere, bir de sizlere özel olarak tanıtma fırsatım çok olmadı. Şimdi bu yoğun geçen bir <laughs> dönemimin daha ardından bir dinlenme vaktinde dedim ki artık şu videoyu da aradan çıkaralım. En azından bir duyuralım. Çünkü hala yorum geliyordu. İnsanlar, çoğu insan belki de haberdar değildi. Forumlarda elimden gelince yapmaya çalışmıştım yazılı olarak ama şimdi sizlere de bu videoyu çekerek göstermek istiyordum. İhtiyacınız olan tek bir şey var, o da bir R A R veya yedi Z gibi bir sıkıştırılmış dosyayı, bir arşivi açmanıza yardımcı olarak olacak bir uygulama, program. Ve ki bu arada bu çoğumuzda vardır, hatta Windows'un kendi içerisinde de geliyor bu tarz bir e, yazılım diyeyim. Ve oyunun son sürümüne ihtiyacımız var. Ne yazık ki düşük sürümlerde oyun siyah ekranda kalıyor. Bunun bilgisini verelim. Yani bir nokta sıfır nokta altı sürümüne oyununuzu güncellemeniz gerekiyor. Şimdi isterseniz gelin bu şeyi kurulmaya geçelim. Sizlere açıklamada bir link bırakacağım, bir bağlantı bırakacağım. Oradan Coma ikinin Steam rehber sayfasından bu ilgili rehbere erişebilirsiniz. E, oyunu yarı resmi biçimde yayınladık. E, oyunun geliştiricilerinden izin aldık bu yamayı yapmak için tabii ki. Kendileri kabul ettiler. Oyuna resmi olarak eklenecekti ancak çeşitli sıkıntılardan ötürü bu şekilde paylaşmak zorunda kaldık. Umarız gelecekte de tam olarak resmen <laughs> eklenir de hiç insanlar kurmakla şey yapmakla ilgilenmezler, uğraşmazlar. <clears throat> Şimdi şöyle bir geçeyim, evet, emin olayım çünkü geçen sefer bir sıkıntı yaşadım. Gördüğünüz gibi rehber sayfasındayız. Şu bağlantıyı aşağıda bulabilirsiniz video açıklamasında. Burada sizlere yazdığımız çeşitli yazılar var. Buraları okuyabilirsiniz. Ayrıca lütfen bir, mesela bu yamayı oynadınız, bu yamayla oynadınız, bir sorun gördünüz. Bizle paylaşmak isterseniz info at localship nokta com'a e-posta yollayabilirsiniz. Bu projede emeği geçenleri de burada görebilirsiniz. Ben şimdi kuruluma geçmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi önceki sürümlerde eski sürüm dosyaları bulunmakta. Bizim bunlarla işimiz yok. Biz güncel sürüm indireceğiz. sıfır yetmiş iki B'ye erişeceğiz. Buradan indir diyorum. Hatta şunu ops, e, masa üstüne alalım. Burayla işimiz bitti aslına bakarsanız. E, o yüzden kapatabilebiliriz. E, şimdi ben bu yedi Z bu. Bende pek R A R dosyası gibi gözükmüyor çünkü benim uygulamayı kurma biçimle ilgili bir sıkıntı olmuştu ama uygulama çalışıyor. O yüzden şimdi ben yedi Z diyorum. Extract to deyip içindeki dosyaları arşivin dışarıya çıktısını alıyorum.
İndirdiğiniz vakit elinizde olacak şey bu. Ee, bir beni oku metin belgesi ve bir exe dosyası, bir uygulama dosyası. Bu uygulama dosyası aslına bakarsanız kendisini dışarı çıkarttıran bir arşiv. Ee, yani bunu isterseniz sağ tıklayıp arşiv biçiminde açabilirsiniz. İçerisinde kötü bir şey olmadığını görebilirsiniz yani. Burada oyunun e, şeyleri, bilgileri bulunmakta. Dil, dil dosyaları bulunmakta. Şimdi bizim bunu kurmamız gerekecek. Kurmak için buradan kurulumu okuyabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi oyunun kurulu olduğu konumda yer alan Coma Vicious, Coma iki Vicious Sisters Data klasörüne yerleştirmemiz ve ilgili exe dosyasını çalıştırmamız gerekiyormuş. Gelin bunun için Steam'e geçelim. Oyuna sağ tıklayıp özellikler diyelim. Yerel dosyalara tıklayalım. Buradan göz ata e, bası verelim. O da bizi oyunun kurulu olduğu dosyaya yollasın. Hatta Steam'i kapatmasam da olurdu. Neyse. Şimdi diyeyim ki ben evet, Coma iki Vicious Sisters Data'ya girdim. Kurulumda yazdığı gibi bakın burada da görüyorsunuz. Ee, hop. Buraya şu exe dosyasını atmam gerekiyor. Şuraya gördüğünüz gibi sürükleyip bırakıyorum. Ve exe dosyam burada geldi. Bunu şimdi çift tıklayıp açtığım, açmak istediğim vakit e, arşiv dosyası bana diyor ki bunu buraya çıktısını çıkartmak istiyor musun içindeki dosyaları, içindeki dosyaları diyor. Ben de çıkart diyorum, extract diyorum. Ve dil dosyaları zaten var koçum diyor. Ne yapmak istiyorsun diyor. Ben de diyorum ki değiştir ulan. Bana içinde Türkçe olan lazım. Türkçe yoksa ben ne yapayım öyle dil dosyasını diyorum. Yes to all diyorum her birine tek tek e, değiştir dememek için. Hepsini değiştir diyorum. Var olan ne varsa. Bendekileri kullan diyorum. Ve aslında bu kadardı. Kurulum bitti arkadaşlar. Şimdi gelin oyunu açıp oynamayı deneyelim. Umarım sizde de gözüküyordur. Bakalım mı? Bakayım sizde gözüküyor muymuş diye. Gözüküyormuş. Güzel. Ne oluyor ya? Evet, oyun açılıyor. Bakalım Türkçe yamamız olmuş mu? Yüklenmesini bekliyoruz. Ee, burada küçük bir detay not düşmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bu yama kurulumunu yaptıktan sonra oyunun Türkçe olmadığını dile getirmişlerdi. Kendileriyle bu sorun neyden kaynaklanabilir diye düşünürken dedim ki oyunun dil ayarlarını Türkçe'ye getirdiniz mi diye sordum. Ve <laughs> getirmediklerini öğrendim. O yüzden lütfen ayarlara girip language kısmından Türkçeyi hemen sola tıklayarak en sonda yer alıyor. O yüzden İngilizceden hemen bir sola tıklayarak Türkçe'ye gelebiliyorsunuz. Oyunu Türkçe yapabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Oyununuz Türkçe oldu. Oyunu tek Türkçe olmayan yer ek paketler kısmı. Ek paketlerinde Hey Google olarak anladı benim dediğim bir telefon. Ee, Türkçe olmayan tek kısım bu kısım. Ek paketler ne yazık ki bize verili, dosyaları verilmedi bunların Türkçe'ye çevrilebilmesi için. Oyunun dosyasında da e, denk gelmedim. Bir daha kontrol etmek lazım.
Aa, ve bu kadar. Oyuna başla diyerek, kaldığımız yeri seçerek, yükle diyerek oyuna başlayabiliriz. Bu oyunu keyifle Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Gayet emek harcadık, çaba harcadık. Umarız beğenirsiniz. Dediğim gibi en ufak bir sorun görürseniz, tespit ederseniz bize info at localship nokta com üzerinden yollayabilirsiniz. Ah, ne güzel. Eğer hala bu oyunu oynamadıysanız ve seriyi ilk defa görüyorsanız benden şey yapabilirsiniz. Allah bak bir şeyler geliyordu, gördünüz mü? Benim kanalımdan ilk oyunun video serisini izleyebilirsiniz. İkinci oyunun video serisi de bulunmakta, ancak kendiniz oynayın isterim efendim. Ee, özellikle de bu kadar emek <laughs> vermişken bu dil, Türkçe dil desteğini. Çünkü, çünkü benim YouTube serimdeki kanalımda bu oyunun serisi Türkçe haliyle değil İngilizce haliyle oynadığım vakitti. Ee, belki en baştan bir seri daha çekilir mi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bütün her şey Türkçe olmuş durumda. Bir personel anahtar kartına ihtiyacım var. Peki. Bu şekilde oyunu oynamaya başlayabiliyoruz. Bu arada tabii ki buralar sizin için spoiler oluşturabilir. Şimdilik artık daha fazla devam etmeyip burada videoyu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bütün ilgili bağlantıları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Başka Türkçe oyunlarda görüşmek üzere inşallah. Ve tabii ki başka korku oyunlarında genelde korku oyunu oynamak istiyorum ki ben pısırık ve tırsak bir herifin tekiyimdir. Bunu belki de aşacağım bir serüvenin parçasıdır bu kanal, bilemiyorum. İnşallah öyle bir şeye <laughs> dönüşür. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.